Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumurtalı ıspanak tarifi yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Soğanlarımızı küp küp doğruyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık incelteyim. Daha sonra ıspanaklarımızı 5 sudan geçirdim. Çok topraklıydı. Tertemiz olduktan sonra böyle ince ince doğradım ıspanaklarımızı. Sıvı yağımızı daha önceden koymuştum. Soğanlarımızı katıyorum ve hafif pembelesiye kadar kavrulduktan sonra 2 yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Salçamı bir güzel kavuruyorum. Kavrulasıya kadar bu şekil karıştırıyoruz. Daha sonra ıspanaklarımızdan az bir şey ekliyorum, karıştırıyorum ki alt tarafta soğanlar kalıp yanmaması için. Ispanaklarımızı ekliyoruz tekrardan. Evet, ıspanaklarımızın kapağını örtüyoruz. Hiçbir şey su koymadan kendi kendine bu hale geliyor arkadaşlar. Suyunu salıyor. Daha sonra suyunu çekmesi için biraz bekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz ve ıspanaklarımızı şöyle bir karıştırdıktan sonra tekrar kapağını örtüyoruz. İyice suyunu çeksin. Suyunu çeken ıspanaklarımızı yumurtayı kırabiliriz. Yumurtayı da tam yemeğe yakın kırarsanız daha güzel olacaktır. Yumurtalarımızı kırıyorum. Ben 5 adet yumurta kullandım. Siz daha da çok kullanabilirsiniz. Az da kullanabilirsiniz. Üstüne birazcık tuz epeledikten sonra tekrar kapağını kapatıyorum ve kendi kendine pişmesini bekliyorum. Altını kısıyorum. Hiçbir şekilde kaşık değdirmiyoruz. Kendi kendine bu şekil alıyor. Daha sonra tabağımızı servis ediyoruz. Evet, herkese afiyet olsun.